Şu an Kadıköy Hasanpaşa Motomax mağazasındayız. Toplamda on iki tane mağazamız var. Birçok büyük şehirde yer almaktadır. Motorsiklet sektöründe kask, mont vesaire gibi, yani motorsiklet ekipmanıyla, giyimle, kaskla, ayakkabıyla dahil birçok ürünle motorsiklet severlere destek vermekteyiz. E-ticarete girmeye karar vermemiz şu: insanlar gittikleri yerlerde telefonundan ya da bilgisayarından ya da laptopundan bir şekilde e, istedikleri mağazalara ya da istedikleri ürünlere ulaşmak istiyorlar. Biz de bunların içerisinde yer almak istedik Motomax olarak. Böyle karar verdik. iki bin sekiz yılında birçok e-ticaret sitesini araştırdık. Bize yakınlığı, teknik bilgisi, geri dönüşü, bu yüzden Platin Market'i tercih etmemizdeki ilk sebeplerden bir tanesiydi. Ve onlarla çalışmaktan çok da mutluyuz. Başlayacak olanlara bir, altyapıları, ikincisi geri dönüşümü ya da herhangi bir sıkıntıyla maruz kaldığınız zaman size geri dönüşleri, teknik servisleri, teknik destekleri, bunları önemli olacağını düşünüyorum. Yeni başlayacak olan insanlara bunları önerebilirim.